Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz kısık sesle başladım videoya. Çünkü Dila'nın konuştuklarımı duymaması gerekiyor. Evet arkadaşlar, Dila'ya halası bir sürpriz yapmış. Ama inanın içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum. Dila'nın zaten sürprizden hiç haberi yok. Ve şimdi kapıya geldi. Dila görmedi. Birazdan ben Dila'yı çağıracağım. Bakalım ne olacak? Çok heyecanlıyım. Ve şimdi bu hediyeyi Dila'nın bulması için, biraz heyecan katmak için bir yere saklamam gerekiyor. Nereye saklasam arkadaşlar acaba? Şunun arkasına saklayalım çiçeği. Bakalım Dila bulabilecek mi? Evet arkadaşlar, şöyle bakınca buradan. Bir dakika, şurayı biraz daha saklamam lazım galiba. Evet, şimdi gözükmüyor oldu. Dila! Dila koş koş! Dila, şimdi sana içeride durmanı söyledim ya biraz önce. Evet, şimdi sana bir sürpriz geldi Dila. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Sen de bilmiyorsun. Ama ben o sürprizi bir yere sakladım Dila. Şimdi sen onu bu odanın içinde arayıp bulman gerekiyor. Hadi bakalım. Bakalım bulabilecek misin Dila? Orada var mı? Hayır. Başka neresi olabilir? Hadi ara bakalım.
Ve bana oyuncak değil.
Oyuncak mı? Ne var? Ben de bilmiyorum. Hadi hadi.
E, e, kocaman oyuncak babam aldı.
Baban değil. Bunu halan yollamış. Bakalım ne var içinde? Dila halan göndermiş. Hadi ara ara ara. Bulacak galiba. Git bakalım, git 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 git.
Anne burada bir şey var.
Buldu. Arkadaşlar Dila paketini buldu. Evet, şimdi açma zamanı. Dila paketimiz de pembiş pembiş değil mi? Acaba içinden ne çıkacak Dila? Hadi, hadi birlikte açalım. Çok heyecanlı. Evet, biz paketleri böyle yırtarak açmayı çok seviyoruz Dila'yla. Bakalım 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 bakalım. Dur bir dakika.
Anne içinde bir şey uçuyor.
Dur bir dakika, dur dur dur. Dur. Dur bir dakika bakalım. Aa! <laughs> İrem görüyor musun?
Oha!
İ- İnanmıyorum Dila.
Çok güzel.
Arkadaşlar Dila bu ara inanılmaz baleye merak sardı. Çok seviyor bale yapmasını. Galiba halası ona bale kostümü yollamış. Dila nasıl? Nasıl kostümü?
Çok güzel değil mi?
Bence harika.
Hemen ne yapıyoruz bunu hemen?
Deniyoruz.
Evet, Dila bunu hemen giyiyor. Sonra da size bale yapıyor.
Bakın bakın.
Şimdi denemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Dön bakalım Dila. Dön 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 dön. Evet. Dila'nın bale kıyafeti harika oldu. Şimdi arkadaşlara kısa bir bale gösterisi yapmaya ne dersin Dila?
Çok güzel.
Evet, bence de çok güzel fikir. Hemen bale müziği açıyoruz ve Dila'nın gösterisi başlıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Dila bale yapmaya başladı. Şimdi hepimiz susup Dila'nın gösterisini izliyoruz. İrem.
Hadi Dila selamını verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Anamı unutmayın.
Evet, Dila'nın yeni bale, bale videolarını izlemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bugün size bale kıyafetimiz gelince küçük minik bir video çekelim istedik. Sizi seviyoruz değil mi Dila? Hadi arkadaşlara kalp yolla. Onları sevdiğini söyle. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Kalp. <laughs> Çok kalp değil mi Dila'cığım? Bakayım. Bakayım kalbine. Kalp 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 kalp.